Merhaba arkadaşlar. Şimdi Blackbird V6 ROM'unu yükleyeceğiz. Şimdi başta siz buradan format data deyin. Format attıktan sonra buraya girip şunları seçin, benim seçtiklerimi. Bunları seçtikten sonra ileri deyin. Ondan sonra da buradan geri çıkalım. Çıkalım. Install. Bu Blackbird V6'yı yükleyelim. Herhangi bir sorununuz falan olursa bana Instagram adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin için bu kadar şey yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kabul edelim, devam edelim. Bakayım kabul etmeden de devam ediliyor mu? Onu merak ettim. Edilmiyormuş. Devam edelim. Next. Şimdi burada beyaz diyebiliriz. Buradan da yes full wipe diyelim. Next diyelim. Buradan Adaway, Good Lock veya bu sound, bu sound'un ne olduğunu bilmiyorum. Adaway reklamları engelliyor. Good Lock'ta işte bazı Samsung uygulamalarını açmanızı sağlıyor. Ben hiçbirini yüklemeyeceğim. Next diyelim. Şimdi buradan MyFlase'i ben yükleyeceğim. Ondan sonra Video Player, Radyo, Galaxy Store, yani şimdilik Photo Editor bir de. Twitch, başka bir şey var mı? Şimdilik bu kadar. Bunları yükleyeceğim. One Emoji var arkadaşlar. Onu seçin bence. Samsung Font bir de. İleri diyelim. Şimdi buradan navigasyon diyor. Burada evet arkadaşlar, burayı ellemeden devam edeceğiz.
Şimdi buradan next diyelim. Şimdi yüklensin bu. Ben geleceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Finish. Finish diyelim. Buradan da başlatsın mı yes diyelim. Bazen böyle yes deyince biraz geç açılıyor. Hatta açılmaya da biliyor bazen. Onun için TWRP'ye girip format data tekrar yaptıktan sonra ROM açılacaktır. Şimdi benim gibi aynısını yaparsanız, bir sıkıntı alırsanız bana Instagram adresinden dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için herhangi bir ROM'u deneyebilirim. Merak ettiğiniz ROM'ları bana Instagram adresimden yazabilirsiniz. Yani genellikle Blackbird'in ROM'larını deniyorum. Güzel ROM'lar yani. Şimdi bu açılsın, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, açıldı. Herhangi bir sorun olmadı. Şimdi buradan Türkçeyi bulalım. İşte burada. Şimdi ben bunu kurup geleceğim arkadaşlar. Öyle daha hızlı olur bence. Evet arkadaşlar, ROM yüklendi. Yani gayet güzel bir ROM. Gece modunu deneyelim bir. Evet. Şurada azaltalım. Heh. Gördüğünüz gibi istediğimiz uygulamalar gelebiliyor buraya. Ayarlara gelelim.
9.0 önceden kurduysanız bilirsiniz. Ama tek bir sıkıntı var ki o da Netflix bu ROM'da çalışmıyor. Cihazınızda uyumlu değil hatası veriyor. Onu da göstereyim arkadaşlar. O yüzden bu ROM'u kullanmamaya karar verdim. Çünkü Netflix'i kullanıyorum. Gördüğünüz gibi cihazınız bu sürümle uyumlu değil diyor. Bu ROM'un sıkıntısı da bu. Yani ondan hariç bir sıkıntı göremedim. Kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Aramalarda güzel çalışıyor yani. Seste bir sıkıntı yok. ROM'u denedim. Konuşmalarda bir sıkıntı çıkmadı. Yani kullanmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Şimdilik görüşmek dileğiyle arkadaşlar.